Engelli araç sahiplerine özel indirim geldi. Yeni düzenleme yolda.
Sigorta Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan engelli araç sahiplerine bir haber geldi. Kaskodaki %60 indirimin yanı sıra trafik sigortasında da indirime gidildi.
Engellilerin adına kayıtlı araçların trafik sigortalarında mevcut basamaklarındaki hasarsızlık tenzilatı indirimlerine ek olarak %20 daha indirim uygulanacaktır.
Sigorta uzmanı Kemal Gazioğlu ek %20'lik indirimle engelli sürücülerin maliyet yükünün azalacağını belirtti. Peki düzenlemenin şartları neler?
İndirim yalnızca engelli bireyin bir aracı için geçerli olacak. Düzenleme ise 1 Şubat 2026 tarihinde yürürlüğe girecek.
Gazioğlu sigorta şirketlerinin yapması gerekenlerini de sıraladı.
İlgili sigorta şirketleri bu indirimleri TC kimlik numarası üzerinden uygulayıp poliçelerin ön sayfasında belirtmek zorunda kalacaklar.